Başkanımız, çok değerli iş adamlarımız, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Saygılarımı sunuyorum. Ticaret ve Sanayi Odası her zaman ifade ettiğimiz gibi hiçbir siyasi görüşe bakmaksızın bütün çalışmalarına devam etmektedir. Öncelikle burası diğer partilerin olduğu gibi sizlerin de ev olduğunu bilmenizi isterim. Her zaman toplantınız dahi olduğunda Sayın İl Başkanımıza da bunu telefon açıp bilhassa da söylemiştim. Birebir toplantılarınıza dahi, parti toplantılarında dahi odayı e, siyasallaştırmadan etkinlikler yapabilirsiniz. Bu konuda odamız, e, odamızın kapısı partinize açıktır. Bunu bilmenizi isterim. Çünkü siyasi partiler hepsi bir görüş işidir ama aslında içinde yaşayan insanlar hep bizim insanımızdır. Hep e, ülke menfaatine, il menfaatine çalışmalar olduğu için biz de odamızı bu konuda kapımızı herkese açtık. Tabii önümüzde bir Kasım var, bir genel seçim var. yedi Haziran'da olmadı. İnşallah e, bir Kasım'da halkın dediği tecelli edecek. E, yeni yönetimler, yeni milletvekili adaylarımız, milletvekillerimiz olacak. Hazırda böyle e, siyasetçilerimizi de bulmuşken geçen hafta e, AK Parti adaylarımızı e, topladık, biraz sohbet ettik. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi olarak sizler ziyaret ettiniz. Bir, bir takım eksiklerimizi ifade ettik ve beklentilerimizi talep ettik. Bu konuda e, seslendirmek istiyorum. Hepimizin de bildiği gibi bu e, Ordu Giresun Havalimanı artık yapıldı. Belki Ordu ve Giresun'un ekonomik olarak büyümesine en fazla vesile olacak olan yatırımlardan bir tanesi olacak. Fakat e, son zamanlarda yapılan e, yolcu taleplerinden dolayı e, belki Türkiye'nin en pahalı uçak bileti satan e, havalimanı durumuna geldik. Bu konuda e, Sayın İl Başkanımız, Sayın Milletvekilimize ve adaylarımıza e, seferlerin artırılması konusunda e, görevler düşmektedir. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ama sizlerin de e, desteğiyle beraber bunlar daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü turizm her şey maliyete dayanıyor. Birileri ilimize gelecekse, gezecekse ya da biz bir yerlere gideceksek ekonomiye bakıyoruz, ekonomik olarak. Ama son günlere baktığımızda Trabzon'un uçak biletleri bizim artık yarı fiyatlarımıza kadar inmeye başladı. Bu da şunu gösteriyor, bir talep var ki, yani Giresun e, Havalimanı'nda bir uçak talebi var ki, bu da e, seferlerin artması gerektiğini gösteriyor.
E, bu İl Özel İdare binasının e, ihaleye verilmesi konusunda çok mutlu olduk. Bu da ilimizi en fazla geliştirecek olan şeylerden bir tanesidir. Sayın Belediye Başkanımızın da bu konuda kiraya verilmesi konusundaki tutumunu da biliyoruz. Hatta siyasi görüş olarak tutumunuzu da biliyoruz bu konuda. E, bence güzel oldu. İlimize ve Titanic Otel sahiplerine de hayırlı olsun dileklerimi sunuyorum. E, baktığımızda ilk etapta turizm olarak otelcilik ilimize çok verimli bir yatırım olarak gözükmüyor ama süreçte birilerinin bir fedakarlık yapması gerekiyor. E, bu konuda da Titanic Otel sahipleri bir fedakarlık yapmış oldu. İnşallah mahcup olmazlar. Yine Eğribel Tüneli ile alakalı Sayın Vekilim, e, bu iki bin on sekiz yılında biteceği söyleniyor. Bunun e, Güneydoğu, İç Anadolu ve Akdeniz'e bağlantımız olacak. Bu konuda yine e, inşallah seçildiğinizde e, bunların e, takip edilmesi konusunda veyahut da yapım, bitirin, bitirmeniz konusunda sizlerden talep ediyoruz. İktidara kimin geleceğini bilemeyiz. Bu nasip işlerdir bu işler yani. Ee, yine de ikinci organize sanayi bölgemiz kuruldu Bulancak bölgesine. Ancak e, duyduğumuz ve gördüğümüz kadarıyla organize sanayi bölgelerinin e, avantajlarını göz önüne serdiğimizde artık e, ve en yüksek oranda bir teşvikten istifade eden bir il pozisyonda olduğumuzda, organize sanayi bölgelerine yatırım yaptığımızda üçüncü organize sanayi bölgeleri artık ihtiyaç duymaya başladı. Bu konuda da yine sizlerden Espiye ve Tirebolu arasına üçüncü O S B olarak talebimiz bulunmaktadır. İstihdam ve yatırım konusunda. Güney Çevre Yolu projemiz vardı. Ee, bu konuda zaman zaman gelip konuşuyoruz. Hatta e, çalışmalarımız oluyor ama bu proje, projenin de e, tamamlanması konusunda ve faaliyete geçmesi konusunda taleplerimiz olacak sizlerle ilerleyen süreçte. Tabii bu anlatmış olduğum süreçler günübirlik bugün yarın yapılsın değil. Seçimden sonra iktidar olunur veya da muhalefet olunur. Her halükarda birlikte çalışacağımız bir konulardır bu konular. Bu işler e, şimdiden e, konuşma olarak bunları bahsedeyim. Daha sonra inşallah detaylı toplantılarımızı yapacağız. Yine demiryolu güzergahı bizim için çok önemli. E, bu konuda da Erzincan, Erzincan'dan gelecek olan demiryolunun e, Tirebolu üzerinden e, Trabzon'a ulaşması konusunda çalışmalarımız var. E, tabii buna bağlı olarak ben bunu zaman zaman söylüyorum. Buradaki limanı, limanımızı dolduralım. Doldurduktan sonra da tabii önce e, bu demiryolunun bağlantısı olarak da limanı e, bu e, Tirebolu Görele arasına taşıyalım diye. Oradan da bağlantı verelim demiryoluna diye bir söylemlerimiz olmuştu. E, tabii bu biraz maliyetli bir şey ama Türkiye şeyine baktığımız, ölçeklerine baktığımızda e, bunlar il bazında çok büyük rakamlar aldığımızı düşünmüyorum. Ama e, sanki Giresun olarak da biraz da çok bir şey bir ortamdayız. Yani e, hassas bir ortamdayız. Ekonomik olarak verimli olabilecek bir e, bölgedeyiz. Yani ben hem de devletimizin hem de ilimizin bu konuda avantajlı olacağını düşünüyorum. Az önce şeyde de bahsettiğiniz gibi Sayın Velim, bu şehir içi karayoluyla ilgili belediye ile binamızın yapılması konusunda e, Keşap, e, Keşap Durağı değil mi burası? Yok. Keşap Durağı'ndan Taşbaşı e, Parkı'nın üzerine bir şey geçiş olarak. Bunu talep ediyoruz. Bunu diğer siyasilerimizden de talep ettik. Bu bizim ihtiyacımız. Hatta sadece o değil, e, şeyden, emniyetin oradan ta ki valiliğin çıkışına kadar şu bölünmüş yolun e, yerin altından bir kat altından giderek, yani e, üst şeyle beraber bağlantı kurulmasını arzu ediyoruz. Yani biraz artık taleplerimiz ufak değil. Yani bir şeyler değil, biraz yüksek olsun ki yani istediğimizde bir şey istemiş olalım. Yani öyle değil mi Sayın Vekilim, Sayın Başkan? Ee, ben sözleri fazla uzatmak istemiyorum. Ee, konuşulacak olan şeylerimiz çok. Ama mutlaka sizin bize söyleyecekleriniz vardır. Biz onları dinlemek üzere. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Önce sözü e, Sayın Vekilimize, Sayın Vekilimiz Bülent Bey'i kürsüye davet ediyor. Tekrar hoş geldiniz, saygılar sunuyorum.
Yorgunumu biraz daha unuttum. Evet, biz bugün burayı ziyarete geldik. Sizi dinlemeye geldik. Sizi dinlemek mecburiyetindeyiz. Siz bizim için çok önemlisiniz. Ticaret ve Sanayi Odamız ilimizin en önemli kurumlarından bir tanesi. En önemlisi. Yine bizim tabi arzumuz, isteğimiz, ben Hasan Başkan'ı, yöneticiler arkadaşları çok iyi tanıyorum. Buranın siyaset üstü bir kurum olması hepimizin ortak dileğidir. Bunun da Sayın Başkan gayreti içinde olduğunu görüyorum. Tabii ilimizin sorunları çok. Konuşulacak çok şeyler var. Ama şu sorun en önemlisi, ilimizde birisi bir öncülük edecek. Bir öncülük edecek. Bizi bir araya getirecek. Partileri bir araya getirecek. Milletvekillerini bir araya getirecek. Bakın yedi Haziran seçimlerinde buradan dört arkadaş gittik. Ben dördünün de ağabeyiyim. Ağabeyiyim. İnanır mısın? Mecliste her gün bir araya geldik. Bütün diğer il milletvekilleri hep bize gıptayla baktılar. İlk defa meclis tarihinde böyle bir şey olmuş. Turan Bey benim sevdiğim bir kardeşim. Ta uzaktan bulur yanıma gelirdi. İşte ben Orhan'ı bulurdum. Adem neredeyse onu getirirdik. Beraber çay içtik. Beraber konuştuk, resim çektirdik, sohbet ettik. Diğer vekiller hakikaten dedi ki böyle bir şey olur mu? Nasıl oluyor bu iş? E oluyor. Bizim kan davamız yok ki. Bizim memleket sevdamız var. Bizim Türkiye sevdamız var. Bir elin nesi, iki elin sesi misali. Onun için Giresun'daki, ben Giresun'u çok seviyorum. Hasbelkader dünyanın her tarafını gezdim. Ama Giresun sevdalısıyım. Bunu benim bazı arkadaşlarım biri bana takılırlar bile. Ya niye işte bu kadar Giresun'un şeyisin, sevdalısın falan gibi. Gerçekten Yüce Tanrı güzel bir şehir bahşetmiş bize. Çok güzel. Bugün yaşanabilecek güzel bir şehir. Biraz tabii sıkıntımız ekonomik, işsizlik. Dolayısıyla yolsuzluk, yok, yoksulluk. Bunu bir nebze olsun hep birlikte halledebilir isek, önleyebilir isek, belli bir düzeye çekebilir isek, değmeyin Giresun'un keyfine. Böyle bir şey olur mu? Yarım saat gidiyorsunuz, dünyanın en güzel yaylasına çıkıyorsunuz yazın. Yarım saat aşağı geliyorsunuz, dünyanın en güzel denizine iniyorsunuz. Böyle bir şey olur mu? Bu Tanrı'nın bize hakikaten bir lütfu.
Bu güzel şehre ne yapsak yeridir, ne yapsak azdır. Ama biraz önce arz ettiğim gibi Ticaret Odamız başkanı ve ekibiyle donanımlı. Ben arkadaşlarımı çoğunu tanıyorum. Gerçekten gerçekten bize yön verir, yol gösterirseniz, açık söyleyeyim. Geçen gün Nurettin Canikli'de, Sayın Nurettin Bey'le de şeyde beraberdik e, maçta. Kendisine söyledim. Gittiğimiz zaman bizim paylaşamayacak bir şeyimiz yok. Paylaşamayacak bir şeyimiz de yok. Aramızda kan davamız da yok. Bir araya gelelim, oturalım, konuşalım, değerlendirelim. Ticaret ve Sanayi Odası'nı yanımıza alalım. Borsamızı yanımıza alalım. Hatta fındıkla ilgili dün geçen gün borsayı da ziyaret ettik. Bugün çok önemli Karabulduk'taydı herhalde. Bu konuda çok yetişmiş bir arkadaşımı, arkadaşımı dinledim. Amerika'da kalmış, Avrupa'da kalmış. Fındıkla ilgili bir şeyler anlattılar. Tüylerim diken diken oldu. Şu sıralarda belki bu küf hastalığından dolayı veyahut da bu HES'lerden dolayı da fındıklarda bir iki senedir sürgün olmuyormuş. Sürgün olmayınca gelecek sene öbür sene fındık olmayacak. Daha öbür sene hiç olmayacak. Bu dikkatimizden kaçtı bizim. Yine biz ocaklarımızı nadasa bırakamadığımız için çok özür dilerim. Hanım kardeşlerimden özür dilerim. Bir kadın elli sene doğum yapar mı? Biz istiyoruz ki fındık her sene doğursun. Her sene fındık versin. Yok ya. Olur mu öyle şey? Fındık bahçelerimiz yaşlandı. Bayağı yaşlandı. Onun için fındıkla ilgili çok güzel politikalarımız olacak. Fındığı bir kere milli politika haline getirmek lazım. Fındık arkadaşlar milli bir ürün. Milli bir ürün. Niye milli bir ürün? Türkiye'de en çok döviz getiren, net ve açık ara önde olan tek ürünümüz. Allah'a çok şükür. Bir ikincisi, en çok nüfusu bünyesinde barındıran bir ürünümüz. Ama tabii biz şunu diyoruz. Şimdi fındık konusunda tek bir hükümeti suçlamıyorum. Geçmiş hükümetlerin de tabii hatası var. Bugünkünde belki hatası var. Ya Artvin'de, Malatya'da, Yozgat'ta, Tokat'ta Allah'ını seversen Sayın Başkan fındığın ne işi var? Buralara dikim izni verildi. Adam güzelim, biraz yerli tabirle konuşayım. Adam güzelim Bafra Ovası'nda, Terme Ovası'nda, Çarşamba Ovası'nda fındığın ne gereği var? Fındık Allah öyle yaratmış ki her bölgeye kendine uygun bir şey vermiş. Bizim buraya fındık vermiş. Rize'ye ne vermiş? Çay vermiş. Trabzon'a ne vermiş? Doğa vermiş, çay vermiş, fındık vermiş. Ordu'ya, Samsun'a başka bir şey vermiş. Ha fındık bizim işimiz. Fındık Ordu'yla bizim işimiz. Onun için buraları çok iyi değerlendirmemiz lazım. Bununla ilgili de güzel politikalar izlenirse hoş olur, güzel olur diye düşünüyorum. Biraz önce başkan, tabii sorunlarımız çok. Ben konuşmayı da çok severim. Tabii zamanımız sizin de olmayabilir. Öksürürse, öksürür ben anlarım. Yani yeter dediğinizde. Şimdi tabii tünel konusu bizim... Sinan gözüme öyle bakma, ters ters.
Tünel konusu bizim on üç yıldır kanayan bir yaramız. Hakikaten bölgemize, şehrimize, ilimize yakışmayan bir olaydı. Çok şükür temeli şimdi atıldı, yapımına başlandı. Her kim ki, her kim olursa olsun, düşmanım da olsun, Giresun'a bir hizmet getiriyor ise, Giresun'a bir çivi çakıyor ise ben ona Allah'tan dua ederim. Çok teşekkür ederim, ellerinden öperim. Çünkü Giresun'umuzun buna ihtiyacı var. Biz ülkemizde olduğu gibi şehrimizde de barış ve huzur istiyoruz. Herkes birbirine merhaba desin, herkes birbirine gülümsesin, herkes hal hatır etsin, herkes nasılsın, iyi misin desin. Bundan otuz kırk sene önceki gibi, elli sene önceki gibi. Bakın kırk elli sene önce ben buraya altmışlı yıllarda ortaokula geldiğim zaman üç tane parkımız vardı. İşte Taşbaşı buranın olduğu yer, yukarıda Millet Bahçesi, işte birkaç yerde değişik parklar vardı. Her gece aileler giderdi, otururlardı, eğlenirlerdi, sohbet ederlerdi. Çok güzel bir yaşam vardı. Çok güzel bir yaşam. O bakımdan mikrofonda bir şey mi acaba? Olsun canım, ses çok mu geliyor?
Ses çok yaklaşıyor. Mikrofona yanaştıkça ses çok çıkıyor.
Öyle mi? Maşallah. Şey, kuvvetli. Sana vedasın şey.
İyi, iyi aylardır efendim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar, e, tabii Giresun'umuzun hep şunu istiyoruz. Ülkemizde barış. Atatürk ne güzel söylemiş. Yurtta barış, dünyada barış. Son zamanlarda tabii belki elimizde olmayan nedenlerden dolayı Türkiye çok jeopolitik olarak, coğrafik olarak çok önemli bir noktada. Çok önemli bir noktada. Herkesin gözü bizde. Herkesin gözü üzerimizde. Ne yapsak da Türkiye'yi parçalasak, ne yapsak da Türkiye'yi bölsek, ne yapsak da Orta Doğu'yu yeniden har cetvelle yeni devletler çizsek. Biz bir olmazsak, biz beraber olmazsak bizi ham yaparlar. Bizi yerler. Bakın benim yaşımda olanlar veya bana yakın olanlar Mareşal, Mareşal Tito'yu bilir. Yugoslavya Avrupa'nın en güçlü devletiydi. Yugoslavya. Adamcağız bir gitti, Yugoslavya beşe bölündü. Biz asla ve kata Yüce Allah'tan diliyoruz. Halkımızdan da isteğimiz, arzumuz birlikte bu. Bu ülkemiz, ülkemizde hep birlikte bir ağaç gibi, tek ve hür bir orman gibi kardeşçesine yaşayalım. Dini, dili, ırkı ne olursa olsun. Yeter ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşımız olsun. Ne istiyoruz? İki şeyden vazgeçmeyiz. Önemlisi. Bayrağımızdan vazgeçmeyiz. Ulusal bütünlüğümüzden vazgeçmeyiz. Bir, biz çakıl taşını dahi veremeyiz. Biz burada yaşamak mecburiyetindeyiz. Kimse bizi bölmeye ve parçalamaya uğraşmasın. Buna hakikaten gücü yetmez. Samimi söylüyorum, gücü yetmez. Yetmeyecek de tabii. Hele biz inançlı olduğumuz sürece kimse buna tevessül etmesin. Zaten zorlukları da görünce işte içerideki işbirlikçiler, dışarıdakiler işte değişik şekilde Türkiye'nin halini görüyorsunuz. Ama bunlar da gelir geçer. Gelip geçmesi lazım. Tabii önce herkes kendi evinin önünü süpürecek. Biz nereye süpüreceğiz? Önce Giresun'u. Önce Giresun'da bir kalkınma hamlesini, bir güzelliği yakalayacağız. İşte tünel dedi. Teşekkür ediyorum. Başladı.
Ama şu yolumuzun Sayın Başkan, bu da benim önerim. Bizim bu yolumuz bağlantı yolu. Bu yolumuz bağlantı yolu. Biz bu yolumuzun yani limandan Giresun'un şu Taşbaşı mevkiinden Şebinkarahisar'a kadar, daha da ilerisi hariç şimdi kendi ilimiz için söylüyorum, sınırlarımız içinde mutlaka arkadaşlar ticaret yolu olması lazım. Ticaret yolu genişletilmiş yoldur. Ya şimdi bağlantı yolunda iki suya gidiyorsunuz, iki suya doğru çıkıyorsunuz. Orada önünüze üç tane tır düştü. Siz onu sollayamazsınız bu yollarda. Onun için bu yolumuzun biraz daha emniyet ve özen göstererek ticaret yolu haline getirmek mecburiyetimiz var. Tünelimiz iki bin on sekiz demiş. İnşallah bunu iktidar olduğumuzda, hükümette bir görev aldığımızda ki alacağız. Bu dönem bunu gösteriyor her şey. Hep birlikte bu yolumuzu, bu tünelimizin iki bin on sekizden önce bitirilmesi bizi mutlu eder, bize keyif verir. Evet arkadaşlar, organize sanayi bölgesi. Atalan Üsküdar'ı geçiyor. Biz daha ikincisindeyiz. Artık başkanın dediği gibi ikiyi de halledip üçe doğru gitmek mecburiyetimiz var. Buradaki organize sanayimizde de sıkıntımız var. Buraya yetmiyor. Bu saha onlar için yeterli değil. Yine onların altyapısıyla ilgili bizim parti olarak çok güzel çalışmalarımız var. Tek cümleyle özetleyeyim. Bütün sanayi bölgelerine, organize sanayi bölgelerine bir okul açıyoruz. Yeme, içme, okuma, üfleme hepsi devlete ait. üç yüz kişilik bir okul. Çocuk gündüz staj görecek oradaki bütün sanayi yerlerinde. Tornacı, tesviyeci, marangoz, boyacı, atölyeci. Akşamleyin de ders görecek. Yeme içme devlete ait. Kalmalı yurt. Bir iki sene içinde sertifika alacak Sayın Günaydın. Bir iki sene içinde sertifika alacak. Çağıracağız. Gelin bakayım arkadaşlar. Sanayide bakın, gidin sorun. En büyük sorun çıraklık sorunu, biliyor musunuz? Bizim ara elemana ihtiyacımız var. Bizim öyle fazla üniversite mezunu ihtiyacımız yok. Her taraf üniversite oldu. Dağ taş üniversite oldu. Yok, buna ihtiyacımız yok. Samimi söylüyorum, yok. Şu anda çok fazla. Çok fazla. Evet, herkes eğitim için okusun ama illa üniversiteyi bitiren de devlet iş verecek diye bir kara şey yok. Öyle mecburiyet de yok. Ama o isteyen okusun. Ara elemana çok ihtiyacımız var. Onun için organize sanayilerimizi mutlaka geliştirmemiz, bunu daha detaylı bir hale getirmemiz lazım Giresun için. Önce Sanayi Odası'nın başkanlığında, önderliğinde Giresun'da önder şeyi, öncülüğümüz nedir arkadaşlar? Fizibilite yapacağız. elli tane sorun var. Abi sorsam size her birinizin kafasında ayrı bir sorun çıkar. Ama bunlardan önceliklinin hangisi olması lazım? Hangisi Giresun? Bana derseniz mesela ben turizm sevdalısıyım, turizm derim. Bir başkası der ki Giresun hakikaten üniversite şehri oldu yavaş yavaş. yirmi beş bin yakın öğrencimiz var. Çok güzel bir şey. Ama yurt sorunumuz var. Çok büyük sorunumuz var yurtta. Barınma sorunumuz. Biz bu yirmi beş bin öğrenciyi burada barındırabilirsek çok kayıt yaptırıp gidiyor. Ev bulamıyor, yer bulamıyor. Giresun için güzeldir. Bakın Trabzon ve Erzurum'un kalkınmasında, gelişmesinde altmışlı yetmişli yıllarda Sayın Ahmet Tozlu en büyük etken üniversite öğrencileri biliyor musunuz? kırk bin öğrenci vardı Trabzon'da, kırk bin öğrenci vardı Erzurum'da. Bunların sayesinde Trabzon ve Erzurum o gelişmesini sağladı. Biz de bunu yapacağız. Ama dediğim gibi ben ticaret odasını çok önemsiyorum. Çok önemsiyorum. Başkanı da seviyorum. Benim dostum, kardeşim. Buranın tabii siyaset dışı olacağını da biliyorum. Sinan hariç. Ondan sonra buralara güzel şeyler yapmak mecburiyetindeyiz. Bizim başka ülkemiz yok arkadaşlar. Bizim başka gidecek yerimiz de yok. Giresun'umuz gerçekten çok güzel. Karadeniz bölgesi Türkiye'nin çimentosu. Beni bağışlayın. Bu biraz ırkçılık gibi oldu ama öyle değil. Karadeniz bölgesi hakikaten Türkiye'nin çimentosu. Yani insanıyla, dinine, imanına, bayrağına, milletine bağlılığıyla, doğasıyla Türkiye'nin botanik bahçesi, botanik. Yani burayı öyle korumamız lazım ki arkadaşlar. Geçen gün İzmir'de bir anket yapmışlar bundan bir iki ay önce. Hiç Anadolu'yu görmeyen demişler ki ya siz Anadolu'ya gitseniz ilk defa nereye gidersiniz? yüz kişi anket yapmışlar. yüz kişinin doksan beşi Karadeniz bölgesi demiş. Hakikaten çok güzel. Bu doğaları biraz daha tarif etmemek lazım. Yaylalarımıza her taraftan yol gitti geldi. Şimdi de yeşil bir yol projemiz var. Onda da parti olarak biraz endişemiz var. Bakın bunu zaman zaman ticaret odasıyla paylaşırız, görüşürüz. Yeşil yolla ilgili bir takım dedikodular var. İşte yeşil yolun sağa solu e, yabancılara işte peşkeş çekildi, satıldı vesaire diye. Bunların takipçisiyiz. Ha, ben de meclise zannettim kendime de vallahi <laughs> şey, sürem bitti diye gözüne bak. <laughs> Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Evet değerli arkadaşlar, ee, çevre yolu bizim için olmaz. Hakikaten son zamanlarda önemli bir kat daha arttı. Giresun trafiği çok sıkıştı. Bugün böyle olursa iki sene, üç sene sonra Giresun trafiğinin halini düşünün. Tek yol, tek giriş, bu hoş bir şey değil. Mutlaka bu çevre yolunun en kısa zamanda, en iyi şekilde, en güzel şekilde geçmesi bizim asli görevlerimizden bir tanesi olsun. Bizim boynumuzun borcu olsun. Bu Giresun için çok önemli. Bu demiryolu projesinde babam makinist, makinistler, makinist değil. Sülalede demiryolcu falan yok. Ama önemsiyorum, biliyorum. Çünkü Avrupa, Amerika hakikaten en önce önceliği buna vermiş. Biz de Cumhuriyet yıllarında en büyük önceliği buna verdik. Demiryolu hem kolay taşımacılık, hem ucuz taşımacılık, hem de kazası az olan bir taşımacılık. Yani diğer kazalar gibi değil. Erzincan üzerinden gelecek herhalde başkan. Ben de o grubun içindeydim. İşte sağa sola gittik esnaf odalarıyla falan. Siz de vardınız çoğunda.
Bu Harşit Vadisi'nden gelişinin üç dört katrilyon daha maliyetin ucuzu olduğunu duydum. Doğru mu bu tespitimiz acaba?
O maliyet daha çıkmadı.
Öyle mi? Yani bize göre birisi, bir teknik birisi dedi ki buranın maliyeti iki üç katrilyon daha ucuz olur dedi.
Yani yok yok o şey.
Bu benim biraz dikkatimi çekti. Ama şu çok önemli. Şimdi Trabzon'da diyor ki bize gelsin de biz tekrar buraya göndeririz. Ya niye zikzak yapacağız? Niye çift çizgi çizeceğiz? Gelsin buraya. Harşit'ten insin Tirebolu limanına. Liman orada boş duruyor. Limana gelsin. Tirebolu'dan burası kırk kırk beş kilometre. Giresun'a gelsin. Zaten buradan giderken zaten sen üç dört tane kazandan geçiyor. Vakfıkebir'den geçiyor. Akçaabat'tan geçiyor. Çarşıbaşı'ndan geçiyor. Zaten senin kazandan geçiyor. Sana hiçbir zararı yok ki. Ama buradan gelsin buraya. Giresun'a uğrasın, tekrar gitsin burada. Bunun mutlaka kısmet olursa bunun takipçisi olacağız. Bunun da mutlaka olması lazım. Artık her şey Trabzon değil. Her şey. Ordu Samsun'un biraz hegemonyasında oldu. Biz de uzun yıllar Trabzon hegemonyasında. Şimdi olayı keşfettik. Bak işte havalar bunun örneği. Artık Ordu'yla biz ayrı şeyler istemeyeceğiz. Beraber şeyler isteyeceğiz. Çünkü ayrı isteyince vermiyorlar. Beraber isteyeceğiz, kardeş olacağız. Belki on sene, yirmi sene sonra birleşiriz. Aramızda fazla bir şey kalmadı. Bunu sağlamamız lazım arkadaşlarım.
O zaman Nurettin Bey'in dediği doğru mu çıkıyor? Yok.
Hangisi?
Yani birleşme konusu.
Yok yok yok, asla asla asla. Ben ticari açıdan. Ya zaten Hasan, Sayın Çakır Bey, ona bir kere anlıyorum.
Hasan abi sen de iyi söylüyorsun.
Nurettin Bey'in o dediği yanlış. Ona kabul etmiyorum.
Yok yok, ben soru, soru olarak sordum. Yani birleşeceğiz dedin ya, başka dedim yani.
Hayır. <laughs> Onu yok biz. Bir kere bağlanacaksa Ordu bize bağlanacak. Daha düne kadar, bakın daha düne kadar arkadaşlarım benim yaşımdakiler bilir. Ordular buraya yemeye içmeye gelirlerdi. Buraya giyinmeye gelirlerdi. Buraya görmeye gelirlerdi. Biz, biz or, bravo. Biz burada, oradan çok ileride. Orada daha dünkü şey ya. Yani hanımlar var şimdi bir şey diyeceğim. Yani orada daha dünkü çocuk ya. Daha dur bakalım. Ben, bakın bir şey söyleyeyim size. Yılmaz abi bana bir davetiye gösterdi Sütlaç bin dokuz yüz otuz sekiz basımı. Davetiye ne yazıyor değil mi arkadaşlar? otuz sekiz basımı davetiye. Efendim Millet Bahçesi'nde parti düzenlenecektir. Yani eğlence yapılacaktır. Katılanların siyah veyahut da smoking giymesi rica olunur. Allah Allah, tövbe estağfurullah. Böyle bir şey olur mu ya? bin dokuz yüz otuz sekiz. İşte en güzel örneği bin dokuz yüz altmışa kadar Ordular Giresun'da Trabzon'a içki içmeye gelirdi. İki lokanta vardı. Karadeniz'in en güzel lokantasıydı. İşte buradaki Mehmet Efendi, bir de Şaban Yaman vardı. Ha burası son zamanlarda bir mezbelelik oldu. Onu antiparantez anlatayım. Tek cümleyle. Ben bu konuda emeği geçen belediyemizde, belediye başkanımızda, sayın başkanımızı da, yönetim kurulunda hakikaten size çok teşekkür ediyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Çok sağ olun, var olun. Bu mezbeleliği kaldırmış oldunuz. Ticaret çok önemli. Ülkemiz için, milletimiz için çok önemli. Bu şey gibi, yani adliye ile maliye gibi. Şimdi adliye çok önemli. Devletin varlığı, maliye çok önemli. Ticaret de çok önemli. Ticaret olmasa ne olacak? Hiçbir şey. Geçen açılışında her şeyimizin mükemmel olduğu söylendi. İsteyene istediği kadar kredi verildiği söylendi.
Var mı öyle bir şey?
Öyle bir şey.
Yani yardımcı olmayacağı iş konusunda. Adam bir iş kuracak. Ticaret odası destek olacak. Maddi destek değil, manevi destek.
Biz her zaman manevi destekle ilgili sıkıntı yok.
Geri çektim onu. <laughs> Çekler pek de maddi ol, manevi maddi olmuyor.
Ama maddi yok.
Biraz manevi de lazım. Ben şunu için diyorum. Hakikaten burada yapılan işlemler e, dünya standartlarında değil mi? O beni çok mutlu etti. Bu konuda da biraz çalıştım. E, çok keyif aldım. Yani dünya standartlarında bir ticaret odamız var. Bu bizim için hakikaten medai iftiharımız. Ama her şeyden önce şuradaki o mezmerlik olayını aslına uygun bir şekilde yaptınız. Burası Taşbaşı. Türkülere konu olmuş olan bir yer. Türkülere. Bazı arkadaşlarımız belki alttaki mahzeni gezmemiştir. Hakikaten inanılmaz bir şey o mahzen. Yani yazın çok terleyen olursa başkanın misafiri aşağıda oturur. Çok güzel bir yer, çok iyi bir yer. Yani ben tekrar kutluyorum, tebrik ediyorum. Evet, bu karşı güzergah için dediniz. Yolun buradan alttan geçmesi, e, mühendis arkadaşlarımız var, Necdet Bey de burada. Bilmiyorum, biraz kut, e, derin, hemen deniz çıkar herhalde. iki üç metre aşağı indiği zaman burada e, ne olur yani, yol
Deniz seviyesi.
Millet,
geçer mi?
Bir şey olmaz.
millet, millet denizin içinde gidiyor zaten.
İngiltere ile Fransa bağlandı.
Yok, o tünel o.
Tünel olur. Biz dedik yaparız. Tünel yapılır yani.
Ha, tabii yani yapılmayacak dünyada, bakın dünyada ben size bir şey söyleyeyim arkadaşlar.
Maliyet meselesi.
İki şeyin yapılması mümkün değil. Geri dönüşü mümkün değil. Bundan başka her şeyin çaresi var. Neyin çaresi yok? Ölümün çaresi var mı? Yok. Zamanın çaresi var mı? Yok. Şimdi Ahmet dese ki ben on üç yaşında olsam dese olmuyor işte Ahmet. Olmuyor. Onun için diğer her şeyin çaresini buluruz. Ama ben bu şehirde şunu istiyorum. Ben kısa dönem, kısa da çok kısa oldu kardeşim. Daha tuvaletin yerini bile öğrenmedik mecliste. Üç gün mü dört gün mü kaldık. Ama azıcık şey yaptım.
Birkaç
Yani orada da havamız iyiydi. Biraz abilik mabilik yaptım orada da.
yani Sayın Vekilim, zaten gidenler birkaç dönemde anca öğreniliyor zaten yani.
Yok, benim öyle fazla iddiam yok. Ben şu dönem içinde e, Giresun'a bir şeyler yapabilirsem, şu güzel ekip varken, siyasette olsun, ticarette olsun, o beni çok mutlu eder. E, ondan da onur duyarım, keyif alırım. E, biraz da kendimize zaman ayıralım. Biz otuz kırk yıldır bu işlerin içindeyiz. E,